Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahillezî la yedurru ma'ismihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semi'ul alim. Bismillahillezî la yedurru ma'ismihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semi'ul alim. Bismillahillezî la yedurru ma'ismihi şey'un fil ardı ve la fis-semâ ve huves-semi'ul alim. Bismillahi mecriha ve mursaha inne rabbil gafur rahim. Bismillahi mecriha ve mursaha inne rabbil gafur rahim. Bismillahi mecriha ve mursaha inne rabbil gafur rahim. Bismillah ala nefsi ve dini. Bismillah ala ehli ve mali. Bismillah ala kulli şeyin atan Rabbi. Bismillah ala nefsi ve dini. Bismillah ala ehli ve mali. Bismillah ala kulli şeyin atan Rabbi. Bismillah ala nefsi ve dini. Bismillah ala ehli ve mali. Bismillah ala kulli şeyin atan Rabbi. Subhanallahil azim ve bihamdih. Subhanallahil azim ve bihamdih. Subhanallahil azim ve bihamdihi. Estağfirullah ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin nefsihi la yemliku nefsihi mevten ve la hayaten ve la nuşura. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve va'dike mestata'tu e'udhu bike min şerri ma sana'tu. Ebu leke bi ni'metike aleyye ve ebu bi zenbi faghfir li fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Amma ba'd. Bugünkü ilk hadisi şerifimiz Enes radıyallahu anh'ten rivayet edilmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Utrukud dünya li ehliha fe innehu men ahaze minha ma yekfihi ahaze min hatfihi ve huve la yeş'ur. Ne buyuruyorlar? Utrukud dünya. Dünyayı bırakın. Dünyayı terk edin. Li ehliha, ehline terk edin. Burada dünyadan, dünyanın terk edilmesi gereken şey nedir? Hubbud dünya, muhabbetüd dünya, es-sikatu bid dünya. Dünyayı sevmek, dünyaya bel bağlamak. Yoksa işimiz burada bizim, kulluk işimiz burada. Dünya çok kıymetli, çok değerli. Çünkü kullukla burada mükellefiz. Burada namaz var, ahirette namaz yok. Burada zikir var, orada zikirle mükelleflik yok. Burada ibadet var, burada taat var, burada haramları terk etmek, emirlere yapışmak var. Burada Beytullah var. Cebrail aleyhisselam burada yeryüzüne indi, değil mi? Peygamberler burada dünyaya geldi. Dünya çok kıymetli çünkü Resulullah'ın bir parçasından yaratıldı. Kainat çok kıymetli, madde çok kıymetli, bütün nimetler çok kıymetli çünkü hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nurundan yaratılmıştır. Hepsi çok kıymetli. Değersiz olur mu?
Allah Resulü'nün nurundan yaratılan şeye basit, kötü, hakir diye bakılır mı? Ancak bu bir imtihandır. Bu dünya hayatı bir imtihandır. Dünyanın güzelliği, akıbeti, neticesi meşakkatle biter. Dünyanın meşakkati de sonu safa ile biter. Yani cefasında safa, safasında ise cefa vardır. Dolayısıyla dünyayı ehline terk et. Kimdir dünyanın ehli? Utruku dünya li ehliha. Dünyayı kendi ehline terk et. Ahirette nasibi olmayanlar. Onlara ahirette bir nasip yok. Kimdir onlar? Allah-u Teala'yı inkar etmiş, iman etmemiş olanların ahirette hiçbir nasipleri yok. Onlar dünyayı tercih etmişler. Bel tu'thirûnel hayâted dünya vel âhiretu hayru ve ebqâ. Bel tu'thirûne, bilakis muhakkak siz tercih ediyorsunuz. Siz ne yapıyorsunuz diyor Rabbimiz? Dünyayı tercih ediyorsunuz. Vel âhiretu, halbuki ahiret hayrun, daha hayırlıdır. Ve ebka, ebedidir. Dünyadaki ömrün, hastalığın bile sınırlıdır. Acıdır. Evet, o acıyı yaşıyoruz, kolay değil. Ama bir müminin imanı varsa bilir ki akıbetinde bunun büyük mükafat var. Mevlamız da yardım eder. O acıların içerisinde baldan daha tatlı bir güzelliği tadar ki o da cennette ereceği nimetlerin bir aksi, bir küçücük tecellisi olarak verilen bela ve musibetten haz alma halidir. Şimdi dünyayı ehline terk etmiş Asiye annemiz, Ya Rabbi beni bu kavimden kurtar al Allah'ım diyor. Bir tefsirde okumuştum. Diyor ki Asiye annemize zulmedilince, işkence edilince öylesine bir haz aldı ki onun için Ya Rabbi beni al dedi. Yani zulümden kurtulmak için mi? Hayır, ahiretin güzelliğini temaşa etmiş olmasından dolayı Allah-u Teala Hazretlerinden hemen bu dünyadan beni al Allah'ım diye ne yaptı? İstekte bulundu. Bakın Buruç suresini açtım. Buradan siz gerisine bakarsınız. Kutile ashabul uhdud en-nari zatil vekud izhum aleyha qu'ud ve hum ala ma yef'alune bil mu'minine şuhud. Ashab-ı Uhdud var. Ne yaptılar? Onlar Allah'a inanıyorlar diye, iman ettiler diye Onlara büyük işkenceler yaptılar. Büyük büyük çukurlar kazdılar. İman eden müminleri diri diri ateşe attılar. Yaktılar. Niçin? İstemiyoruz dediler ya biz bunu. Ateşe attılar insanları. Ama bu hal Ashab-ı Uhdud'da hiçbir şeyi değiştirmedi. İmanlarında sağlam durdular ve onlar ateşin etrafına oturmuş, kenarlara böyle seyir terasları yapmışlar bugünkü tabirle. Müslümanlara yapılan işkenceyi seyrediyor ve zevk alıyorlardı. Düşünün yani, insanlar yanıyor canlı. Onlar çocuklarıyla, büyükleriyle, yaşlısıyla, genciyle bulduklarını iman edenleri ateşlere attılar. Ve o hal, bu ateşin yanması onları hiçbir zaman imanlarından geri döndürmedi. Niçin? Onlar ahiretteki sevabın daha büyük olduğuna inanıyorlardı. Dünyanın fani olduğuna yakinen biliyorlardı. Bizim temel sorunumuz aslında burada dönüyor. Elhamdülillah biz de biliyoruz ahiret baki, iman etmişiz. Bilmenin de ötesi inanmışız, müminiz. Ama değer verme ve tercih noktasına geldiğinde maalesef ameli açıdan, ahlaki açıdan dünyayı çok da fani görmüyormuşuz gibi bir halimiz, bir tavrımız var. Sümeyye validemiz aslında varlıklı bir ailenin kızı olduğuna dair rivayetler siyer kitaplarında geçmiş. Sonra bir vesile ailesinden kaçırılmış ve köle olarak satılmış bir Türkmen kızıdır Sümeyye validemiz, İslam'ın ilk şehidi. Satıla satıla işte Hicaz bölgesine, Mekke bölgesine geliyor. Orada Yasir radıyallahu anh ile evleniyor. Efendimiz'e iman ediyor. Ya tabii köledir, kocası da köle, kendisi de köle. Çocukları doğdu, Ammar, o da köle. Ne işkenceler edildi onlara, ne eziyetler çektiler iman için. Vücudunu develere bağladılar, bacaklarını, af buyurun. Develeri ters istikamete sürerek kocasının ve oğlunun önünde Sümeyye annemizi paramparça ettiler. Ama bu işkence onu zerre kadar imanından geri çevirmedi. Niçin? Çünkü dünyayı tercih etmemişti o. Dünyanın insanın elinde ne kadar kokuştuğunu, insanın dünyaya ne kötülükler getirdiğini, Mekke'deki yaşanılan hadiseleri, putları, Kabe'ye doldurulan putları, kadına yapılan, insana yapılan zulümleri çok iyi görüyordu. İnsanlıktan bunların nasibi yoktu. E dolayısıyla dünyanın her tarafında kötülük vardı. Belki kötülükleri en az olan bölge Mekke bölgesiydi. Diğer yerler daha da fecaat, daha büyük kötülükler var. Ve böyle bir dünyada imanın ona getirdiği izzeti görünce, imanın ona getirdiği değeri görünce dünyayı ehline terk etti. Alın dünya sizin olsun dedi ya. Ben Rabbime gidiyorum dedi. Dünyayı ehline terk et. Fazla kafaya takma. Yaptığın amellerin sevabını dünyada bekleme. Ahirette iste. Allah-u Teala dünyada da mutlaka karşına çıkartır. Yaptığın hiçbir iyilik zayi olmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilerideki dersimizde gelecek zannedersem. Ama bugün bir vesile okumuş olayım. İttakillah ve la tahkirenne minel ma'rufu şey'en. Sakın maruftan, şeriatın emrettiği iyiliklerden, amellerden hiçbir şeyi basit görme. Velev en tufriga min delvike fi inâil müsteski. Su isteyenin kabına kendi kovandan bir şey akıtmak amelini bile basit görme. Her amel bakidir. Yaptığın her iyilik bakidir. Mescitten çıkarttığın çöpte bile Allah sana ebedi bitmeyen nimetleri vaat ediyor. Ne güzel bir alışveriş. Ne büyük bir mükafat. Hiçbir şey zayi değil. Ama dünyanın her şeyi zayidir. Sefası da zayidir. Cefası da zayidir. Dünyanın her şeyi zayidir. Rütbeleri geçicidir, fanidir, aldatıcıdır. Her şeyi insanı mecrasından çıkartma özelliğine sahiptir. Onun için dünyayı ehline terk et. Dünyaya can alıcı gözle bakma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sıfatlarını anlatırken Şemail eserlerinde diyor ki Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem, cemaat, Efendimizin ismi anıldı mı hep beraber ne getireceğiz? Salavat-ı şerife. Şimdi geriden alıyorum. Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünyaya ve dünyalık şeylere gözünün kenarı ile, ucu ile bakardı. Böyle can alıcı bir gözle dünyaya bakmazdı. Çünkü Efendimiz ahireti tercih etmişti. Ahiretteki mükafatı, ahiretteki sevabı, ahiretteki rütbeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tercih etmişti. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz Resul-i Zişan Efendimiz'i gördüler. Baktılar mübarek çehre-i saadetlerinde hasırın izi çıkmış. Yanı hasır izi olmuş. Allah Resulü bir çardakta istirahat ediyorlar. Dünya imtihanı.
Hanımları da ondan altın istemişlerdi vesaire vesaire. O da imtihan gördü. Sonra ayet-i kerime geldi. Siz peygamberin hanımlarısınız, altın filan istemeyin denildi. Sonra başka bir zamanda imtihan hallerinden bahsediyorum. İşte şaka yaptılar ama yapılan şaka biraz incitti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi. O zaman Nebi Zişan Efendimiz bu şakayla beraber biraz çekildiler hanelerinden ve bir hasırın üzerinde yatmışlar. Mübarek çehre-i saadetlerinde hasırın izi çıkmış. Çok üzülmüş Hazreti Ömer Efendimiz. Kahroluyor. Ya Resulallah, Bizans kralların, İranların, işte bunların, Kisraların vesaire vesaire hepsinin sarayları var, muhkem binaları var. Ya Resulallah sana da yapsak böyle bir hane, böyle istirahat buyursanız deyince. Ya Ömer, istemez misin? Dünya onların, ahiret bizim olsun. Müslümanın duruşu budur. Evet, mübah dairede bugün içerisinde muhkem binalarda yaşıyoruz. Ama bunu ne kalbine ne gönlüne sokmamalısın. Bunların hepsi fanidir. Bugünkü toplumun, bugünkü neslin ihtiyacı olduğu için buralar böyle yapılmıştır. Yoksa gönül neyi arzular? Gönül daha sade bir şeyi arzular. Sadedir de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin evinin olduğu gibi bir evi bugün nasıl yapacaksınız siz? Hangi kadın, hangi çevre, hangi toplum onu kabullenebilir? Onlar bir medeniyet kurdular. Medeniyetin temeli dört duvar değildir, beton yığınları değil. Medeniyet ahlak üzerine oturur. Ahkam ile de korunur. Onlar bunu yaptılar. Onun için bugün insanlık adına, güzel ahlak adına, gönlümüze huzur veren, sürur veren, yarınlara ümitle baktıran ne kadar hakikat ve güzellik varsa hepsi o fakir yaşamayı tercih eden insanların mirasıdır. Onlar bıraktılar hepsini. Onun için Nebi Zişan Efendimiz bize dünyaya karşı nerede durmamız gerektiğini söylüyor. Bel tu'sirûnel hayâted dünya. Siz dünya hayatını tercih ediyorsunuz ya ayet-i kerimede. Vel ahiretu hayrun ve ebkâ. Halbuki ahiret bakidir, daha hayırlıdır. Dünyayı niçin tercih edersiniz diyor. Dünyayı tercih etmek nedir? İki mesele arasında kaldığında azizim, dünyalık menfaati tercih ediyorsan, iki meseleden birinde, birinde sevap var, birinde dünyevi menfaat var. Dünyalık menfaati tercih ediyorsan o zaman sen ahireti değil dünyayı tercih edensin demektir. Bu tercih meselesi nefis çatalladığında olur.
Önüne tercihler konulduğunda olur. Zorunlu istikamette zaten öyle bir şey olmaz. Onun için Müslümanların, müminlerin çok dikkatli olması lazım. Dünyayı tercihten uzak olun arkadaşlar. Dünya hayatı, şu şehirlerinizde nice sultanlar yaşadı, nice harpler, nice savaşlar, nice güzellikler ve nice acılar oldu. Ama bakın hepsi geçip gitti. Bugün içinde yaşadığınız dünyanın güzellikleri sizin kurduğunuz güzellikler değil. Bugün sahip olduğunuz insanlık adına kavramlar sizin koyduklarınız değil. Dün dünyayı ehline terk edip Sarıkamış'ta, Çanakkale'de canını, her şeyini İslam için, hakikat için feda eden o sarıklı mücahitlerin bıraktıklarıdır. Yaşı on beş olup cepheye gitmiş olan gençlerindir. Bugün biz işte burada zaten biraz herhalde ciddi hata ediyoruz. Dünyayı çok aşırı sevmeye başladık. Dünyalık şeyler hayatımızda olmayınca üzülüyoruz. Değil mi? Dünyalık şeyler. Hayatımız hep dünyalık olmalı, konfor olmalı. Hiçbir şey yaşamayalım, sıkıntı yaşamayalım, imtihan yaşamayalım diye böyle bir telaşımız var. Ama dünya hayatı bu. Dünya mutlaka imtihan edecektir azizim. Onun için utrukut dünya li ehliha. Dünya ehline terk edin. Efendimiz de buyurdular sallallahu aleyhi ve sellem hayrur rızkı ma yekfi. Rızkın hayırlısı kifayet edenidir. Nasıl, neye kifayet edenidir? Evinde çoluk çocuğuna yetti, tamam. Rızkın hayırlısı budur işte. Şimdi biz çalışmayı, kazancı, gayreti mecrasından çıkarttık. Peki mecrası neydi? Helal kazanmak, kifayet ile yetinmekti. Kifayet edenle yetinmekti. İki tane mecrası vardı kazanmanın. Bir helal olması temel ana espri, birisi de kifayet etti, tamam. Şimdi biz ne yaptık? İki tane mana yükledik. Bir, çok kazanmak. İki, kazanırken helal ve harama ayırt etmemek. Yeter ki kazanalım. Halbuki çok kazanmak değil, helal kazanmak asıldır. Çok paranızın olması değil, helal olması asıldır. Çok olması değil, bereket asıldır. Allah'ın razı olması asıldır. Çünkü Müslüman bilir ki haram kazanç insanı hem ruhen hem bedenen hasta eder. Haram kazanç toplumu huzursuz eder. Haram kazanç her şeyi bozar. Bakın Kur'an-ı Azimüşşan'da Mevla-i Zülcelal'imiz bu ayet-i kerimenin notanın manasını.
Ayet numarasını da vereceğim. Ne buyuruyor? Bakara suresi iki yüz beş. Ve izâ tevellâ sa'a fil ardı. Evet. Geri döndüğünde yeryüzünde gayret eder. Liyufside fiha. Orada fesat çıkartmak için. Ve yuhlikel harse ve nesle. Orada ziraatı, tarımı ve nesli helak etmek için. Şimdi burada bir insan tipi anlatılıyor. İnsanoğlu geri durduğunda, geri döndüğünde yeryüzünde gayretini artırmaya başlar insanoğlu. Allah'tan uzaklaştıkça insanoğlu bir şeye meyil etmek zorundadır. Bu bir ihtiyaçtır. Meylinizi Allah'a çevirirseniz dünyayı imar edersiniz. Meylimizi Allah'tan ayırırsak bu gönül meyilsiz durmaz. İlla bir şeye teveccüh etmesi gerekir. O zaman dünyaya teveccüh eder. Dünyaya teveccüh ettiğinde, ahireti unuttuğunda orayı ifsad etmeye başlar dünyayı. Dünyayı biz ifsad ettik. Nasıl? Rabbimiz buyuruyor ki bakın devamında, ekini, ziraatı ve nesli bozar. Neslin bozulması, eğitimin bozulması, ruh halinin, maneviyatın bozulmasının temeli tarımın bozulmasıdır. Ya biz toprağı da bozduk ya. Tohumu bozduk, toprağı bozduk, hububatı bozduk, mahsulü bozduk, her şeyi bozduk. İçine faiz kattık, kimyevi maddeler kattık. Ziraatı, toprağı bozduk ve mahvettik şu anda. Sizin şu anda tohumunuz tertemiz olsa bile o temiz bir tohumun temiz bir meyveye, neticeye, hasada dönmesi için seneler gerekiyor. Toprağı zehirledik çünkü biz. Neden yaptık peki bunu? Hırsımıza yenik düştük. Daha çok kazanmak istedik. Allah razı mı değil mi meselesini maalesef unuttuk. Daha çok kazanmak. Bakın yirmi günde, yirmi bir günde insanlar tavuk yiyorlar. Ya böyle bir şey mümkün olabilir mi? Ondan sonra çok af buyurun, özür diliyorum. Anadolu'da zarureten erkekler göğüs ameliyatı olmaya başladılar. Bunu bir estetik şey değil. Vücut perme perişan olmaya başlamış. Neden? Ben bu caizdir anlamında söylemiyorum bunu. Bakın toprağı bozduk, insanların fiziğini de bozduk. Şimdi adamlar tek dünya devletinden bahsediyorlar. Dünyada tek devlet olacak. Yani kültürlerin farklılığı kalkacak. Toplum sosyolojisini kaldırmak, farklılığı kaldırmak, örfleri, adetleri kaldırmak, kimliği, hüviyeti kaldırmak, her şeyi kaldırmak istiyorlar. Bakın insanoğlu her şeyi bozmaya başladı. Düşünebiliyor musunuz? Yani giyim kuşam açısından bakın, zaten şeklen bir bakınız, insanlar birbirlerine benzemeye başladı. Şöyle yirmi otuz yıl önceye gidiniz, bu makas gitgide daralıyor. Türk Bellidir. Kürt şeklinden bellidir. Arap şeklinden bellidir. Fransız, Alman, İngiliz şeklinden bellidir. Ama yediğimiz ve içtiğimiz, tükettiklerimiz neticesinde artık ırkların birbirlerinden ayrışan özellikleri de kaybolmaya başladı. Neden? Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki önce ziraatı helak edecekler, sonra nesli. Sonra nereden anlıyorum? Ayet-i kerimede tertip öyle. İlk önce diyor ziraatı geliyor, ziraat geliyor, sonra nesil. Bugün sizin müfredatınız çok güzel olabilir. Muallimleriniz çok güzel olabilir. Ziraatı, tarımı toparlamadığınız müddetçe nesli toparlamanız mümkün değil. Ne yediğini, ne içtiğini insanlar bilmez hale geldi. Rabbimizin haram kıldığı her şeyde insanın faydasına ve insanın zararına olan, zar, yasakladığında zararına bir şey vardır. Emrettiğinde, mübah kıldığında, helal kıldığında faydasına bir şeyler vardır. Şöyle bir bakınız, tükettiğiniz malzemelerin içerisinde böcek kanı yiyor insanlar. Tükettiğiniz dondurmalar, çikolataların içerisinde helal olmayan katkı malzemeleri var. Böceğin kanı olmasa da keçinin kanı olsa olur mu? Yine haramdır. Neden? Demi mesfuh haramdır. Etten ayrıldıktan sonra bir kan artık necistir, tüketilmesi haramdır. Bunların birçoğunun kahir ekserisi şu anda içerisi katkı maddeleri ile dolmuş durumda. Tükettiğiniz meşrubatların içerisi, içerisi dünya kadar katkı maddeleriyle dolmuş durumda. Bakın bize sabah akşam aslında hazır şeyi tüketerek, tükettirerek ve biz de buna meylederek rahat, konfor artık düşünün işte insanlar Amerika'daki insan gibi yaşamak istiyor. Hazır tüketim. Kahvaltı hazır gelsin, öğle yemeği hazır gelsin, akşam eve hazır yemekler gelsin paketlerle. Evde ocağa falan gerek yok, evde gaza gerek yok, evde mutfağa gerek yok, bulaşığa gerek yok. Her şey çok dikkatli bir şekilde işte bu dünyayı kontrol altında almak isteyen o üst akıl, o mendebur adamlar ziraatı bozdular. Şimdi biz insanoğlu olarak dünyaya neyi getirdik? Aslında bize dünyaya bir şey getirmemiz emredilmedi. Dünyaya gidin, adalet getirin demedi Allah bize. Dünyada zulüm yoktu ki. Dünyaya gidin, ihlası getirin demedi Allah. Dünyaya gidin, merhameti getirin demedi. Dünya merhametsiz değildi ki. Dünyaya gidin, barış götürün demedi Allah.
Bizim dünyaya sonradan peygamberlerin eliyle adaleti getirin, işte merhameti getirin, insanlığı getirin, asaleti getirin vesaire bütün nebevi emirlerin sebebi insanın kendi eliyle ürettiği arızaları tekrar toparlaması amelesidir. Başka bir şey değil. Biz bozduk çünkü bu dünyayı. Biz bozduk. O gün şu eserde okumuştum. Çok hikmetli bir şey. Vahşi hayvan, evcil hayvan ayrımı ilk defa ne zaman başlamıştır insanlık aleminde biliyor musunuz? Habil'le Kabil arasında o kavga olup da Habil kurban kesti. Allah onunkini kabul etti. Kabil'inki kabul edilmedi. Dedi ki ben seni öldüreceğim. Kıskandı. İnsanoğlunun yeryüzünde ilk işlediği günah kıskançlık ve hasettir. Bugün hala devam ediyor. Gökyüzünde de ilk işlenen günah hasettir. O da iblisin günahıydı. O da haset ederek Adem Aleyhisselam'a secde etmem dedi. Kıskandı ona verilen makamı. Bugün de öyle değil mi hayatımızda? Başkasını kıskanıyoruz. Başkasının dünyasını, başkasının arabasını, başkasının fabrikasını, başkasının parasını, başkasının evini, başkasının çocuğunu, başkasının makamını. Müslümanız ama şeytanın amelini her gün pervasızca işleyebiliyoruz. Ve bu haset duygusu bizde, bu kıskançlık duygusu fitneyi, fesadı, toplumu ifsad etmeyi, her şeyi beraberinde getiriyor. Nefsine sahip çıkamıyor insanoğlu. Ve insanoğlunun yeryüzündeki bu hasediyle meydana gelen katil meselesi, Habil'in Kabil tarafından şehit edilmesinden sonra Adem Aleyhisselam'ın yanında hayvanlar varmış. Etrafında dolaşıyorlar. Adem Aleyhisselam dünyada büyük bir kötülük olduğunu bu hayvanlar kendisinden bir anda kaçmaya başlıyorlar. Anlıyor ki dünyada büyük bir kötülük oldu. Dünyada biz yaptık bu kötülükleri. Zulmü biz getirdik. Bugün hala öyle değil mi? Fransa diyor ki Afrika'yı kaybedersek mahvoluruz diyor. Her yeri biz kendi elimizle yapıyoruz. Dünya aslında çok temizdi, çok nezihti ve bugün biz bu nezih olan dünyayı kendi ellerimizle bozduk. Ve şimdi düzeltmeye çalışıyoruz. Ama bunu düzeltmeden önce biz dünyayı düzeltemeyiz. Dünyayı Rabbim düzeltecek. Biz kendimizi düzeltmeye çalışalım. Biz düzelirsek zaten dünya toparlanmış olacak. O zaman ziraatta, o zaman işte, o zaman amelde. Arkadaşlar kanaat edebiliyor muyuz? Bakın yaşlı annesine babasına arkadaşlar imkanı olup da maddi geçimi yerinde olup da para almak devletten bana ahlaken, manen çok garip geliyor. Yani anneniz evde, ona bir bardak su veriyorsunuz, onu tuvalete götürüyorsunuz diye geri dönüp devlete diyorsunuz ki bana para ver.
Bakın bizim eridiğimiz noktalar. Adam kendisini raporlu gösteriyor gidip para almak için. Helal haram muhazenesi nerede kaldı azizim? Beş vakit değil elli vakit namaz kılsa ne olur? Görüyoruz biz bunu. Ahlak ahlak. Biz hayatın her şeyini eritmeye başladık. Ve bunu kendi elimizle yaptık. Allah-u Teala akıbetimizi iyi etsin. Onun için Efendimiz ne buyurdu? Dünyayı ehline bırakın. Siz ahiret adamısınız. Onun için eskiden büyüklerimiz, ben rahmetli dedemi hatırlıyorum, birinden bahsedecekse falana gitmeyin, o dünyalık adam derdi. Uzak durun, o dünyalık bir adam. Yani dünya için yaşayan bir adam derdi. Allah-u Teala ahiret için yaşamayı, rızası için yaşamayı cümlemize ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.